Türkiye'de ürün planlaması yapılamadığı için ürün fiyatları da öngörülemiyor. Temel gıdalardan oluşan asgari bir sofranın maliyeti önceki yıla göre yüzde kırk arttı. Satışın son aşamasındaki bu artıştan çiftçi faydalanamıyor. Çünkü döviz artışıyla gübre, ilaç, makine, ekipman ve yakıt fiyatları yüzde yüz yirmilere kadar yükseldi. Fiyatların oluşmasına hal sistemi, ürün borsası gibi açık artırma mantığıyla çalışan uygulamalar da etki edemiyor. Çünkü buralarda da devlet müdahalesi söz konusu. Çiftçi talep edilenden fazla ekim yaparsa ürünü elinde kalır. Hasadı piyasa talebine karşılık gelmezse para kazanamaz. Oysa daha ekim kararını vermeden alacağı destek ve kredi seçeneklerini bilirse piyasa fiyatının makul şekilde oluşmasına katkısı olur. Destekleneceğini bilen çiftçi aksatmadan kaliteli üretim yapabilir. Bu sanayicinin de işine gelir. Çiftçinin ürününün sürekli alıcısı olur. Ürünün fiyatının doğru şekilde belirlenmesini sağlayacak, alıcı ile satıcıyı buluşturacak, modern, işletmeci mantığıyla çalışan açık artırma mekanizmalarına ihtiyacımız var. Fiyatların yarıştığı, depolama imkanı olan böyle bir mekanı özel sektör işletebilir. Peki bunu nasıl başarırız?